Evet, cümleten selamünaleyküm, hayırlı geceler. Saatler çift sıfır on iki oldu. Antalya çalışmalarıyla karşınızdayız. Dün İzmir Antalya vardı. Bugün Antalya ve İzmir var. Antalya'da altı koşu program var. İzmir'de yine e, gün içinde değerlendirmeye çalışacağım. Kusuruma bakmayın, cenazem var. E, yarın cenaze işleriyle uğraşacağım. Bir yakınımızı kaybettik. E, İzmir çalışmaları biraz geçe kalabilir. Tam bilmiyorum şu an. Sahurdan sonra yapabilirsem, kendimi iyi hissedersem yapacağım çalışmaları. Tamamlayacağım yani. Bir kısmı çalıştım da tamamlayacağım. Ee, olmazsa gün içinde bir şekilde yapmaya çalışacağım. Öğleden sonra da kalabilir. Söz vermeyeyim ama e, İzmir çalışmanı atmaya çalışacağım sizlere elimden geldiğince. E, dün İzmir'de Göktuğ Maysan yine değerlendirmemiz arasındaydı. Koşuyu kazandı ama yedi numara Northern Shot, ya Görkem çok kötü bir biniş sergiledi. Çıktı ön tarafta liderliği aldı. Arkadan e, liderliği almak isteyen isimlere müsaade etti. Tamam, oraya kadar her şey güzel. Daha sonra dört numaralı Taydan Restom'dan bir foul yedi. Kendi bile bile foul yedi. At foul yapmadı. Ee, daha sonra başka bir attan tekrar kendi kendine foul yedi. Onların arkasına girip e, onlara çarpa çarpa sağ olsun. Ee, yoksa yani atın üstünde sadece otursaydı Northern Shot koşuyu kazanmayı başarmıştı. Bence hiçbir zorluk çekmeden. Reyhan Gelin bir sürprize imza attı. Orada biz daha çok e, tek tercihinde bulunmuştuk ama beklediğimiz koşuyu da sergileyemedi açıkçası Zehir Bike. Koşudan üçüncü de ayrıldı. E, biz de zaten e, yıka yakan tarafta oldu. Açıkçası para verdiren tarafta orası oldu. Çağdaş Alaşat yine değerlendirmemiz arasında. Klein e, bugün kalitesini bize ispatladı. Koşuyu kazandı. City Sera yine e, değerlendirmemiz arasında olan bir isim. Turbo King'de e, tek de değer olarak, alternatif olarak veya işte ikinci tek olarak değerlendirdiğimiz isim olmuştu. Antalya para vermedi. E, ilk ayakta Monriv kalitesini konuşturup koşuyu kazandı. İkinci olan Million Stone otuz beş gayanla bizim önerilerimiz arasındaydı. Kazansaydı çok güzel bir gün olacaktı bizim için. Ege Aslan'ı yine değerlendirmemiz arasında Victor Marcel yıktık ama yıkılmadı, kazandı. E, Globemaster'ı tek olarak değerlendirmiştik. Azap Kapı yine kafa atımız. Son ayakta Durusu Bey de koşu kazanması muhtemel olan isimlerden bir tanesi olduğunu söylemiştik. Gerçi para vermedi, bir anlamı kalmadı. İlk ayakta otuz beş kaynak atı getirseydik e, güzel bir gün olacaktı Antalya'da. Evet, bugün Antalya koşularıyla yine altı koşu program var dedik. Abone olup beğendiysek ben önerim sunmaya başlayayım. Sizler için bir tane tek adayım olacak. Ee, diğer ayaklarda biraz kalabalık olabilir öneririm ama ön plan çıkarttığım isimlerden değerlendirmeye çalışacağız. Ee, sizlere anlattığım isimlerden konuşmakta da biraz yine sıkıntı yaşıyorum. Ee, birinci koşu saat on beş otuzda start alacak. Altılı Ganyan başlıyor. Şartlı beş bir koşu. üç yaşlı İngilizler iki bin metre sentetik pistte koşulacak bir koşu bizleri bekliyor burada. Gidişat anlamında baktığımız zaman War Hero daha önce koşuya liderlik yapmış. Little Joe da bunu e, yapıyor. Büyük ihtimal e, Mehmet Kaya e, liderlik hamlesi yapar mı bilmiyorum. Belki de ikiye yatırmayı tercih eder. Bu şekilde daha iyi at bindiğini zannediyorum ben Mehmet Kaya'nın. E, her halükarda ben e, herhangi bir lut olmayacağını, E, ağır ko-, bir tempoda gidilecek olan bir koşu olacağını öngörüyorum. E, burada kalitesiyle tıklayamadım. E, Unkur Engin beş numaralı tay. Özcan Yıldırım da beşinci kez bir araya gelecek. yirmi iki günlük aradan geliyor. E, burada koşuyu kazanması normal sonuç olur diye düşünüyorum. E, ikinci sıradan cazip bir isim. altı numaralı Lost in Paradise. Bugün Müslüm Çelik at biniyor. E, ikinci sıradan bu isme şans vereceğim. elli üç kiloluk müsait sikletiyle sondan bir önceki koşusunu bu mesafede iki metre handikap on dört kazanmıştı. Kazanırken yapmış olduğu iki sıfır beş sıfır altılık derece, e, bu grupta en iyi derece olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki koşusunda bin yedi yüzde kısa vade sekiz bir koşuda, e, yedinci olarak gözükse de aslında fena olmayan bir grupta. İşte o gün Bamur Göl'ün yarışı verdiği diyeyim o şekilde. E, Caledonia'nın kazandığı değil de Bamur Göl'ün verdiği bir koşu. E, orada bir boy geç, geç çıkmıştı. E, bir kırk dört kırk üçte biten koşuyu bir kırk beş doksan dokuzda tamamladı. İkinci sıradan bu isme şans verdim. Daha sonra bugün bu mesafede izlemek istediğim koşunun da en yüksek handikap puanına sahip olan dört numara Siyan yine mutlaka kuponlarda bulunması gereken isimler olduğunu düşünüyorum. beş, altı ve dört burada benim için ön planda olan isimler. Ee, buraya çok at yazmak isteyenler için sekiz numaralı War Hero, e, çok eşkalli, çok kaliteli bir isim. İlk startına çim pistte meydana veda etmişti. Daha sonraki startlarında çok dillendi ama beklenenleri veremedi. Ben de, e, biraz geri planda bırakmıştım sürekli bu atı. Biraz daha kazanması için zaman gerektiğini düşünmüştüm. E, dileyenler bu ismi ekleyebilirler kuponuna. on bir numaralı Thunder Horse. E, bu ismi ben çok beğendim. Özellikle şu beşinci olduğu iki bin metrelik e, koşuda iki sıfır dokuz elli yedi ile çok kötü bir derece olarak gözükse de o gün için koşu çok ağır tempoda gitmiş. Hem derecesinin kötü olması hem de o koşuda beşinci ka-, kalması, e, bence bununla alakalı olan bir şey. Biraz daha süratli tempolara ihtiyaç duyuyor. Görüntüsü güzel bu ismin. E, büyük bir sürpriz patlayacaksa bu sürpriz bu isimden gelebilir. Daha sonra dokuz numaralı Moneyman yine İşman Çizik'le start alacak bugün. E, Serhat'a bindiği gibi bilmez inşallah İşman Çizik'te. O da aynı sıkıntıları yaptı gü-, gün içinde. Kazanarak geliyor buraya. Bir sürpriz şansı olduğunu düşünüyorum. beş altı dört benim için ön planda. sekiz on bir ve dokuz, e, sürpriz sevenlere, çok at yazacaklara değerlendirebilirler. İkinci koşu handikap on altı dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. Burada ben, e, ayağına seri birçok isim olmasına rağmen sondan bir önceki koşusunu kazanırken de bir sürprize imza atabileceğini düşündüm ve bizi yanıltmayan o gün için koşuyu kazanan son startında da beşinci olurken kısa vade altıda, e, Gold Power, He-, e, Hejut, Linebacker, Hardlot gibi, e, çok güçlü bir grupta yine yakın ara beşinci elde eden <laughs> özür dilerim. dört numaralı King Rebero'nun bugün liderliği aldığı takdirde bu koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. E, benim için burada çok ön planda. Şu an için bültende geri planda kalmış A G F'lerde ne çıkar bilemiyorum. E, Hüseyin Turan'ın binmiş olması biraz beni geri plana atıyor.
Burak Akçay biliyordu daha bu, e, bu ismi daha iyi. E, bize kazandığında da Burak Akçay, var, Akçay vardı. Hüseyin Turan'la da daha önce bir kez bilmişti. Öncülük elde etmiş. Son çalışmasında da Hüseyin Turan e, eşlik etmiş. E, bunlar da artı yönleri. King Rebero mutlaka kuponlarda bulunması gereken bir isim olduğunu söyleyebilirim. E, ağır kilosuna rağmen kalitesiyle iki numaralı Naldöken Rüzgarı, altı numaralı Nazgar Hişman Çizik deklaresiyle, on numaralı Aşram ve bir numaralı İsmet'im burada at yazacak olanlara bütçe dahilinde sıralama olarak önerimdir. dört numara King Rebero bende ön planda. iki, altı, on ve bir burada rakip gördüğüm isimler. Üçüncü koşu kısa vade sekiz dişilere ait dört ve yukarı İngilizler bin yedi yüz metre sentetik pistte koşulacak. Ee, burada da bariz şekilde koşuya liderlik yapacak bir isim yok. Ee, burada koşuda kalitesiyle e, üç numaralı Moonlight Fairy ve e, yedi numaralı Giz gibi isimler veya Rodop Güzeli, bunlar ön tarafa gelip koşuya liderlik yapmak isteyebilirler. Birçok atın <coughs> özür dilerim. Birçok atın aradan geldiğini görüyoruz burada. Ben özellikle burada yedi numaralı Giz, Vedat Abiş de o da bugün e, kötü bir kaza geçirdi ama at binmeye devam etti. Allah'tan bir şey olmadı. Allah korudu yani, e, çok kötü bir yerde düştü. E, Giz, Ferhat Abiş de burada bence şansın çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Yine e, üç numaralı Moonlight Fairy aynı gün zaten aynı koşuda koşmuşlardı. Biri ikinci, biri dördüncülük elde etmişti. E, yine önde gidecek bir isim ve kaliteli bir isim olduğunu inandım. Moonlight Fairy bence en ciddi rakibi olacaktır. Bu iki isim bende biraz daha böyle ön plan çıkan isimler oldular. Mutlaka kuponlarda bulunması, e, bulunmasını önereceğim isim yedi numara Giz ve üç numaralı Moonlight Fairy oldu bu koşuda. Dördüncü koşu grup üç Antalya Vali koşusu dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre sentetik pistte koşulacak. Ee, burada şafak zamanı koşuya liderlik yapacak, çok da fazla rahatsız edilmeyecektir. yirmi dört günlük ideal bir dinlenme süresiyle geliyor. Özcan Yıldırım'la henüz kazanamasalar da üçüncü kez bir araya gelen e, dokuz numara şafak zamanı ben bugün için çok ciddi rakipleri olmasına rağmen burada bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Günün sığınma limanı olarak değerlendireceğim isim olacak. Ee, burada hem gidişat avantajının olması, e, hem son ikinci oldu kısa sekiz koşuda Alkanlı gibi bir ismin arkasında ikincilik elde edip bugünkü rakiplerinden e, Boğaz çocuğunu üç buçuk boyla e, rahat egale etmiş olması ki daha da geride Berke'nin kızı Aktaşkaya gibi isimler var. Buraya formda gelmesi e, bana göre burada tek olarak tercih edebilmemin bir sebebidir. E, diğer bir sebebi de eğer ben burada şafak zamanı tek atmazsam, yani ille de sürmeli, Boğaz çocuğu, Haznedar, Soydere birçok ismi yazmak zorunda kalacağım. Hatta Çun Siperi falan birçok ismi yazmak zorunda kalacağım. Her zaman söylüyorum yani burada sekiz yüz liralık bir öneride sekiz at yazdığın yere tek attığın zaman yüz liraya düşüyorsun, düşürürsün o öneriyi. Hem şablonu e, düşük fiyata çekmek hem de e, böyle koşularda risk almak her zaman daha faydalı olur. dokuz numara şafak zamanı benim gün dahilinde sığma limanı olarak kullanacağım isim olacak.
Beşinci koşu şartlı üç dişilere ait dört yaşlı Araplar iki bin metre sentetik pistte koşulacak. Böyle koşularda aranabilir. Yani kıstaklar, genç kıstaklar uzun mesafede koşacaklar. Böyle koşular her zaman e, sürprize açık oluyorlar ki koşunun yüzde kırklarda bir A G F almasını bekledim. Favorisi Mürekkep Yürek'te seri ikinciliklerle gelen isimler biliyorsunuz her zaman böyle tehlikeli oluyorlar. E, kazanamama e, özürleri oluyor bu, bu isimlerin. Koşu kazanma karakterleri düşük oluyor. O yüzden burada biraz daha sürpriz aramakta bence fayda var diye düşünüyorum. iki numaralı Mürekkep Yürek Ahmet Çelik'le ikinci kez deklar oluyor. Benim de burada favorim olmasıyla beraber on numaralı Ceviz Ağacı hatırlıyorsunuz. Herkes açık olan videomuzda e, son kazanmış olduğu startında uzun uzun anlatmıştık bu ismi. E, yüzde dört A G F'ydi ama üzerine oyun, oyun oynanmış. on üç ganyanla koşuyu kazanmayı başardı. Güzel de bir koşu kazandı. E, aslında son yüz elli metreye kadar yani hiçbir şey yapamayacak, varlık gösteremeyecek olarak gördüm ben. Çünkü özellikle onu izliyordum. E, sonlarda gerçekten çok güçlü geldi. Bugün e, sentetik pistte koşacak. O günkü startını bin dört yüz kum pistte kazanmıştı. Aradan gelip e, dinçlik yarışı olarak kazanmış olduğu bu yarıştan etkilenmezse ben e, orijin olarak çim ve sentetiğe daha yatkın olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi yani herhangi bir dinçlik sorunu yaşamazsa, dinçliğe takılmazsa e, ceviz ağacı uzun mesafede sentetik pistte çok daha başarılı koşacaktır. Mutlaka kuponlarda bulunsun. yedi numara Güzel Nisa koşu liderliğini almasını beklediğim bir tay. Mehmet Kaya ile ikinci kez bir yere gelecek. Son koşuların kötü olmasa çok fazla aldanmamak lazım. E, değerlendirmeye almakta fayda var. beş numaralı Aselim Tunca, e, Tamer Bali ile start alacak bugün. Yine benim burada şans verdiğim bir isim. Daha sonra altı numaralı Güldaniye ve üç numaralı Red Woman yazıp burada biraz daha cazibenin gelmesini bekleyeceğim. Hatta burada sekiz numaralı Kızım Yeni Doğan'ı da ben dışarıda bırakmışım ama e, burada eklemekte fayda görüyorum. iki, on, yedi, beş, altı, üç ve sekiz. Kısacası burada sürpriz arayacağım. E, yani hangi atı yazsanız e, itiraz edecek durumda değilim. Yani bin tutu falan mesela son koşusunu kazanarak geliyor. E, dışarıda bıraktığıma bakmayın, şanslı olabilir. Burada bütçe dahilinde belli e, tuttuğunuz isimlere şans verebilirsiniz. Günün son ayağı altıncı koşu Maiden dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. Ben yine burayı beş atla geçip e, son iki ayakta cazip isimleri bekleyeceğim. E, riski biraz daha ilk ayaklardan almakta fayda var. Özellikle ilk ayağa biraz at yazarsak da e, ikinci, üçüncü, dördüncü ayaklarda biraz böyle azaltabiliriz riskleri. Oradaki önerileri biraz kısabiliriz. E, bütçe dahilinde ayarlayabiliriz. E, son ayakta sekiz numara Telve. Müslüm Çelik'le üçüncü kez bir araya gelecek. Uzun zamandır meydanda gezen Meydan'ın müdavimlerinden olan bu isim bugün bence koşuya liderlik yapmak isteyecektir. Müslüm Çelik'le liderliği aldığı takdirde çalışmanın görüntüsünü çok beğendim. Telve artık meydana veda edebilir. Zamanda geldi. İlk sıradan değerlendirelim. Yarış hayatında başladığı iki yarışın ikisinde de ikinciliklerle ayrılan yedi numaralı Çaldere kızı Salih Çelik'le bugün e, bir apranti indirimiyle start alacak.
Yine burada bana göre e, Telve'nin en ciddi rakibi olacaktır. iki numaralı Kınık Bey'i Tamer Bali ile yedinci kez bir yere gelecek bu isim kesinlikle dışarıda bırakmaya gelmez. Mutlaka kuponlarda bulunsun. beş numaralı Toprak Bey'i ve on üç numaralı Zamanın Kraliçesi yazıp son ayağa da Encazibi'nin gelmesini bekleyeceğim. sekiz, yedi, iki, beş ve on üç son ayaktaki değerlendirmem. Hepinize bol şanslar diliyorum.